Değerli takipçilerimiz ve izleyenlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar diliyoruz sizlere. Ee, bugün size dokuz yüz yirmi beş ayar elle örülmüş olan taç modelimizi sunmak istiyoruz. Ürün tamamen el işi. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüşle işlenmiştir. Boy olarak on santim efendim. En nadide ürünlerimizden taç modelimiz. Artuklu dokuz yüz yirmi beş baskısıyla. Kişi özel yapıldığı için on iş günü içinde kargoya veriliyor. Hepinize teşekkür ederiz. İyi günler dileriz efendim.